Evet, işte karşınızda Ayşe Gelin'in eşi ve bebeğiyle paylaştığı sıcacık yuvası, yatak odası. Beyaz karyolasını nostaljik işlemeli bir örtüyle renklendiren Ayşe Gelin, el işi yastık kılıflarını da kullanmadan edememiş. İçerisindeki oymalarda aynalar bulunan büyük beyaz bir gardırop kullanan gelinimiz, odası küçük olduğu için komodinlerini de üst üste koymak zorunda kalmış. Şimdi söz bu bembeyaz yatak odasını yorumlamak için sabırsızlanan gelinlerimizde.
Kızlar yatak odama hoş geldiniz. Yorumlarınızı bekliyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Öncelikle Ayşe'cim, e, avizenden başlamak istiyorum.
Evet canım.
E, pembe çok gözümü yordu. Hiç yani renki açısından avizeni hiç beğenemedim.
Evet. Evet.
E, gelinlik e, giydirilmiş avizeme benzettim.
Evet.
Tül yani.
Gelinlik giydirilmiş ama seninki gibi tüy takılmamış, öyle düşün.
Evet ama tüy takılsaydı keşke böyle yani yani aynen.
Bunun da nişanı varsayın. Seninki hadi onunki gelinlik, bu da nişana gitsin.
Aynen. E,
Sen o yatak odası, odası avizesiyle bence hiç bana yorum yapma Leyla'cığım.
Ne alaka? Hadi gel yarıştıralım. Ee, benimki en azından bir bohem havası yaratıyor da bu ne yaratıyor?
Genç odasına benzer.
O senin, sen, sen sana göre senin odana uyuyorsa, biz yeni evlendiğimizde bizim elektrik dükkanımız vardı.
Ben yaşlı mıyım?
O zaman da renk renk çe- çeşit çeşit alıp takıyordum. O zamandan bu renkte kaldı.
Değiştirmek çok kolay aslında.
E, Değiştirmek kolay da çocuklarım küçük olduğu için evimi değiştirmeyi tercih etmiyorum.
Çocuklarınla avizenin ne alakası?
Evet, eve sünnete evimi yenileyeceğim için öyle kaldı. Ben fuzuli yere masraf yapmayı asla sevmem.
O zamanki masrafı gözetiyorsun yani.
Evet, gerekirse bir anda on milyon veririm ama şu anda hiçbir şey harcamam.
O zaman katılsaydın, değiştirdiğinde katılsaydın evi.
Ke- İki çocukla ben bu yarışmaya katıldığım için kendimi te kendimi tebrik ben kendim için diyorum, kendimi tebrik ediyorum.
Beş çocukla katılan da var. İki çocuğunu bence burada söylemene gerek yok.
İki çocukla katıldığım için kendimi tebrik ediyorum.
Alkışlıyorum ben.
Kendine güvenen varsa da yarışmaya bekliyorum. Bu kadar.
Neyse onu geçtim de kanaviçeni, e, kanaviçeli olduğu belli ama yastığın içindeki şeyi görüyor musun? Bariz
Evet.
alezini renkli kullanmış.
renkli kullanıp dışarıya
Evet.
Yansıyor.
kuşa mı benziyor, bir şeye benziyor ama yastık yüzün dışarıya yansımış.
Alez değil o. Alez renkli değil. Yeni yastık aldım. O yüzden evet. Evet, orada haklısınız. Yastık daha kalın olsun diye aldım. O içinde öyle göründü.
Evet. Şey ya masada ben de konuşuldu. Leyla ya sen makyajını ayakta mı yapıyorsun? Nerede yapıyorsun? Orada niye bir şey yok?
Ben makyajımı orada yapmıyorum çünkü banyoda yapıyorum.
Ama orada görünüyor. Ben de e, banyoda yaptığını söylüyorsun ama ben de yatak odamda yapıyorum dediğimde herkes bir konuşmuştu. Bir beklerdim orada bir şey.
Ya sen öyle dedin de senin yatak odanda banyo kremleri vardı. Bizim o garibimize gitmişti.
Banyo kremi değil o. E, banyoda değil benim o kişisel bakım e, kremlerimde.
Ge- İşte ben onları banyoda yaptığım için burada hiçbir şey koymuyorum.
O zaman onu oraya boş boş durması için mi koydun?
Yo, içinde takılarım var, ojelerim var. Kapaklı, o açılıyor. Hiçbir şey görünmüyor yani.
Anladım.
Açtığında dolap içi onun içi.
Anladım.
Teşekkür ederim.
Benim e, benim avizelerimdeki gelin tülü senin perdelerinde var Ayşe'cim.
Evet Neziheciğim. Seviyorum, yaptırdım o zamanlar.
Şey dememiş miydik? E, Şevval Hanımcığımın evinde tüle benziyor diye.
Evet.
Yoksa bağdaştırıp oradan getirip buraya mı taktın?
Benim yatak örtüm onun yanından bile geçemez inan.
Yok hani alıp da takmış gibi görünmüyor mu?
Demek ki zevklerimiz bir.
Böyle.
Şeye takıldım ben ya. Herkes e, Kübra'cığımın evinde de gördük de Kübra.
Evet.
Şuradaki taşlar yine Kobra Murat hatırlatmıyor mu bana?
Evet evet.
Ya, herkesin evinde bir Kobra Murat hatırası var. İyi ki gelmiş o zaman Kobra Murat.
Evet, demek ki seviyoruz. Kobra Murat'a da selam olsun. Seviyoruz. Işıltıyı seviyoruz. Parlamayı seviyoruz. Bu ışıltılı hayatı biz seçtik ve yatak odama yansıttım.
Hı hı.
Ee, peki ben bir şey söylemek istiyorum.
Hiç de ışıltılıya benzemiyor evin ama.
Peki yansıttığında e, gardıroplarımız, yatak odamız birebir diğer e, evlerde.
Evet, çünkü seninle aynı yılda evlenmişiz. Demek ki tarz buymuş.
E, o zaman yatak odamı peki eleştirirken niye kendi yatak odanı göz ardı etmedi?
Bahsedip de konuşmadın.
E, benim konsolumu boş demiştiniz, makyaj aynamı, seninkinde de hiçbir şey yok.
Evet.
Eleştirirken o zaman e, ona göre eleştirecektin. Kendi evini düşünerek eleştirecektin.
Demek ki evet haklısın. Demek ki tarzlarımız benziyor. Evet, benimkinde üzerinde bir şey yok.
Yan başlıklar var. Yan başlıkları kullanmayacaksan oraya neden koydun? Hadi onu oraya sığdıramadın, birini kaldırabilirdin ama en azından burada kalmayabilirdin.
Hadi gel birlikte koyalım koyabiliyorsak.
Buraya sığdıramadın ama kaldırabilirdin.
Evet, evet. Evet, kaldırabilirdim ama onlar yatak odamın bir objesi olduğum için, olduğu için ve ben kullandığım için oraya koyma tercihinde bulundum.
Kullanış yeri kesinlikle yanlış bence.
Başka nereye koyabilirdim? Söyle, orada beşiğim var.
Hı hı. Beşiğin odası yok mu da oraya koydun ki?
Çünkü oğlum iki yaşında ve şu an bana muhtaç.
Hı hı.
Odası var, evim üç artı bir ama şu an benle yattığı için oraya koyma gereği duydum.
Anladım.
Ben halılarından bahsetmek istiyorum. Halı göremedim orada.
Tabii canım.
Birileri benim halılarıma banyo banyo halısı demişti. Senin orada bir tane banyo paspası görüyorum. Neden buralarına halı yaymadın da oraya banyo paspası koydun?
Canım, e, yeni evlendiğimde oralara yaydım ama oraya elli santim kesmek gerekiyor. Ölçtüm. elli santimde yani ne kestiğine, ne koyduğuna, ne süpürdüğüne.
Şu tarafa uzunlamasına yaysaydım bir tane halı.
Ben öyle peluş oraya yuvarlak öyle tercih ettim. Benim
Banyo paspası
Her yerde tanıdığım vardı.
hoşuma gidiyor.
olmuş ama.
Halıcıda yok muydu ya?
Halıcıda da var.
Her yerde bulunur aslında.
Keşke elli santim de olsa kestirseydin.
Yakıştırmadığım için, bak yakıştırsam ben oraya alasını alırım.
Alsaydın da görseydik.
Yakıştıramadım.
Hadi şey sormak istiyorum.
Peki Bir daha katılırım, görürsünüz.
Ee, kızların yatak başlıkları konuşuldu.
Bir dahası bir dahası yok.
Ee, eskiye nazaran yataklarınız aynı ya mobilya olarak.
Evet. Evet.
Mordu seninki neden böyle?
Vallahi benim takım ekstra değil, ben böyle seçmişim demek ki.
Benim de takımdı ama ben başladım arkadaşlara da söyledim. Beğenmediğim için sonradan mora
Bak değiştirmiş.
Değiştirdim.
çevirmiştim.
Benim böyle bu gördüğünüz her şey yatak odası takımım benim.
Değiştirdim.
Yatak başlığını ben de beğenemedim. Ee, deri, deri tarzı, mobilyada olsun, yatakta olsun, başlıkta olsun deri
Mobilya başlığına benziyor.
Evet.
tarzı şeyleri sevmiyorum.
Evet haklısınız çünkü temizliği de çok zor.
Demode olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ve sürekli aralarını silmek gerekiyor.
Lekelerini de var zaten görüyoruz
Evet.
Hı hı. Deri
başlığında.
Bu da iki yaşındaki oğlumun bana hatırası.
tarzı şeyleri sevmiyorum.
Evet, lekelerini.
Çıkmadı, evet.
Duvarların çok boş.
Evet, fotoğraftan bahsediyorduk ya, hani yatak odamda fotoğraf nerede, evinde hiç fotoğraf yok, kelebeğime takılı kaldınız.
Evet.
En azından bir kelebek kondurabilirdi.
Ben yeni evliyken her, her taraf kanaviçe doluydu ama çocuklar büyüdüğünde tamam, çocuklarımla yapamıyorum arkadaşlar.
Şu an biz yeni evliliğini konuşmuyoruz ki, bunu konuşuyoruz.
Bu kadar tablo doldurup toz almak bana zor ve şey geliyor. Onlar yani.
Alt tarafı bir böyle yapacaksın kız. Böyle bak.
İşte sen şu
Hadi onu da geçtim,
Bu mu zor geliyor?
an yeni evlisin,
çocuklar duvara mı
Yeni
çocuğun yok ya.
tırmanıyor?
evlilikle ne alakası var?
Sen böyle yapabiliyorsun.
Yaşlılar bile yapıyor.
Tatlım benim de vardı.
Böyle yapacaksın alt tarafı.
Benim de çocuğum vardı.
Sen iki tane çocuk doğur, ben sana geleyim.
Beş tane çocuklu da var, on tane çocuklu da var.
Böyle yap.
İnsanın içinden gelmesi lazım ki onu silsin.
Herkes kendinden sorumlu. Ben çalışıyorum, ben ev hanımı değilim.
Yani o kadar zor bir şey değil.
Ben de çalışıyorum tatlım.
Bütün evi temizlemeyeceksin.
Evet.
E, bir de ben onu geçtim arkadaşlar, fark ettiniz mi? Duvar rengi ikisi birbirinden farklı ama
Farklı.
Evet.
burası ne renk
Evet.
Ton ton farkları var.
onu anlam veremedim.
Maviye kaçıyor.
Burası açık.
Orası da fi-
Mavi değil bu, açık gri.
Mor, ıı, açık mor sanki.
maviye kaçıyor.
Kaçmış evet. Böyle bu şekilde yatak başını sadece boyamayı tercih ettik.
Fark etmedin mi sen renklerini?
Neyi? Hayır, fark ettim.
Bilerek kendim mi yaptım?
Geçen sene boyadık biz bunu.
Anladım.
Keşke geçen sene ikisini de aynı rengi boyasaydın.
Ben dediğim gibi yaptığımı tam değiştirmek isterim.
Bu renk olsa daha iyi olurmuş.
Yapmadığımı hiç ellemem. Burada da boya kalmıştı ve burayı boyamayı tercih ettim.
Tamam.
Ama
Yatak odasının fiyatı nedir? Ee,
Yatak odasını yedi yıl önce altı bin liraya aldık.
e,
Avizenin fiyatı?
Takımı avize dükkanımızdan.
perdelerin
beşik buraya ait değil ama beşiğin fiyatı.
Beşiğin fiyatını hatırlamıyorum.
Evet kızlar, bitti mi yorumlarınız?
Bitti dış ses.
bitti.
Hatırlarsanız Ayşe Gelin bizi çok güzel bir yerde karşılamıştı.
Evet.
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 Ayşe Gelin'in size yine bir sürprizi var.
Bekliyoruz.
Hadi bakalım gelinimiz çeyizini nerede serecek?
Hadi görelim.
Hadi gidelim dış ses.
Bakalım de ses. Yatak odasını görünce şok oldum. Zaten benimkinin neredeyse birebir aynıydı. E, benimkini eleştirirken keşke kendi yatak odasında göz ardı etseydi.